Merhaba, bu videoda Avrupa'nın nüfus bakımından en büyük beş şehrini birlikte keşfedeceğiz. Bu liste, şehirlerin merkez nüfusuna göre hazırlanmıştır. Haydi başlayalım. beşinci. Madrid, İspanya. Yaklaşık üç nokta üç milyon kişilik nüfusuyla Madrid, İspanya'nın başkenti ve en büyük şehri. Kültürü, tarihi ve futbolu ile ünlü olan şehir, Avrupa'nın en canlı metropollerinden biridir. dördüncü. Berlin, Almanya. Almanya'nın başkenti Berlin, yaklaşık üç nokta yedi milyon nüfusa sahip. Geniş caddeleri, tarihi yapıları ve sanat dolu atmosferiyle Avrupa'nın en dikkat çeken şehirlerinden biridir. üçüncü. Roma, İtalya. Yaklaşık dört nokta iki milyon kişilik nüfusuyla Roma, hem İtalya'nın başkenti hem de tarihiyle öne çıkan eşsiz bir şehir. Antik Roma kalıntıları, Kolezyum ve Vatikan gibi yapılarla doludur. ikinci. Paris, Fransa. Aşkın ve sanatın şehri Paris, yaklaşık on bir milyon nüfuslu metropol alanıyla Avrupa'nın en yoğun bölgelerinden biri. Eyfel Kulesi ile tanınan şehir, her yıl milyonlarca turisti ağırlıyor. birinci. İstanbul, Türkiye. Yaklaşık on beş nokta yedi milyon kişilik nüfusuyla İstanbul, Avrupa'nın en büyük şehri. Asya ve Avrupa'yı birleştiren bu tarihi megakent, kültürel çeşitliliği ve hareketliliği ile ön planda.